Kim kim gitti lan?
Bir tane şey, Erzan
Şey, e, Ercan gitti.
<laughs> Ercan şimdi yamultacaklar. <laughs> Eskitecekler Ercan'ı. <laughs> Abi çıldıracağım ya. <laughs> Ulan Ercan.
Ercan'ı susturup Ercan'ı sevecek.
<laughs> Ben kafayı yiyeceğim şimdi ya. Ulan Ercan.
Evet, evet mesela var.
<laughs> Oğlum sen gitmedin mi lan, sen gitmedin mi? Hadi.
<laughs> Ercan gitmiş kanka.
Oğlum çıldıracağım ya oğlum. Burak sen gitmedin mi Ercan'la?
Heh, sonunda şuraya on beş bombayı geri koymuşlar.
Yok kanka.
Erzan geri geliyor ama oğlum buram ağrıyor.
Patinaj yapıyor. Ercan'ın şimdi bir kulak zararı bir gitsin. Bir kulakları kanayıp gelecek şimdi.
Ya oğlum ya.
A F K bıraktım. Alta çektim oyunu, geldi domuz bana vuruyor ya.
Ercan'ı şimdi eskitecekler ama.
Domuzdan kurtulayım, ben de gideceğim.
<laughs> Çıldıracağım amına koyayım ya, gülme krizine girdim.
Ban yok ha adam. Bunlar babuş kanka. Babuş bunlar.
<laughs>
Ya
Oğlum bu nereye atladı gitti hemen ya.
haber de etmiyor ya gittiği zaman.
<laughs>
Konuşuyor konuştuğu anda birden devreden çıktı oğlum ya.
Evet, kulağının pası bir silsin amına koyayım.
Oğlum şimdiye kadar hiç böyle gülmemiştim ama ya.
Amına koyayım ya. Ulan Er-
Nerede lan? Bir de Ercan iyi misin?
<laughs> Ercan diğer taraftan saldırdılar amına koyayım. Ulan Ercan, ulan Ercan.
Ercan'a ulaşamıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyor? Çocuğa tecavüz etti.
<laughs> Lan Haydar chatten yazdı bak. <laughs>
Ya oğlum.
Ercan. Adamlar sustu şu an, tam olarak Ercan'a çalışıyorlar. <laughs>
Konuşuyorlar bence insanice.
Oğlum, oğlum o değil, ben yok sanmıyorum kanka, bunlar insan değil amına koyayım. Ben sandım, ben sandım Burak da gitti Ercan'la.
Oğlum bu kadar uzun durduysa net konuşuyorlar. Oğlum ben gidemedim ki. Be- benim Discord bozuk ya.
Ya oyunda değil mi o kanka? Oyunda değil mi? Aynen.
<laughs> Şimdi
Beyler ben